Yıllık Türk yurdu Doğu Türkistan. İpek yolunun mahzun ülkesi Doğu Türkistan. Yaşamın asimile edildiği yer Doğu Türkistan. Çoğu Türkistan gerçeği dünyanın ve Türkiye'nin görmezden geldiği, görmezden gelinmese de siyasi çıkarlar uğruna feda edilen bir gerçek. Dini, milli ve kültürel köklerinden kopartılmak istenen ve gözlerini açtığı andan itibaren Sincanlı olduğuna inandırılmaya çalışılan tutsaklar ülkesi Doğu Türkistan. Yıllardır Çin zulmü altında olan Doğu Türkistan zengin yeraltı kaynakları ve stratejik konumu nedeniyle Çin'in siyasi ve ekonomik olarak kendi nüfusu altına almaya çalıştığı bir bölge. Milattan önce 300'lü yıllardaki Hun hakimiyeti döneminden başlayarak 2000 yıl boyunca sürekli Türklerin kontrolü altında olan Doğu Türkistan 1750'den beri Çin işgali ve baskısı altında. Özellikle 1949'dan sonra Çin devrimiyle birlikte Doğu Türkistan sistemli bir Çinlileştirmeye tabi tutulmuştur. 1949'da Türk oranı %95, Çinli oranı yalnızca %5'ti. Bugün ise 20 milyon civarında nüfusun 8,5 milyonu Uygur Türk'ü, 7,5 milyonu Çinlidir. Bütün baskılara karşın Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri milli kimliklerini korumayı başarmış ve Çinlileşmemiştirler. Nüfus yapısındaki bu büyük değişim bölgeye yapılan büyük Çinli göçleri nedeniyledir. Çin'in 1949 yılından bu yana yürüttüğü politikalar Doğu Türkistanlıları asimilasyon ve etnik temizliğe maruz bırakmıştır. Öyle ki 1949 yılından beri Çin ordusu tarafından öldürülmüş ya da rejim politikaları doğrultusunda oluşan kıtlık sonucu hayatını kaybeden Doğu Türkistanlı sayısı 35 milyon gibi inanılmaz bir rakama ulaşmıştır. Doğu Türkistanlılar daha doğmadan yasaklarla karşılaşıyor. Eğer devlet tarafından fazlalık olarak değerlendirilirlerse bebekler zorunlu kürtajla annelerinin karınlarından zorla çıkartılıp öldürülüyorlar. Kendi dillerini, tarihlerini öğrenme hakları yok. İstedikleri üniversiteye gitmek, istedikleri işte çalışmak onlar için hayalden de öte. Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar, özellikle genç kızlar zoraki olarak vatanlarından kopartılıp Çin'in iç eyaletlerine çalışmaya gönderilmekte. Çinli patronlara teslim edilen genç Uygurlar ağır işlerde çalıştırılmakta, aşağılanmakta, ucuz işçi olarak kullanılmakta ve sömürülmekte. Değişik Türk lehçeleri konuşan halkın dillerini konuşmaları engellenerek Çince konuşmaya zorlanmakta. İbadet yaptığı tespit edilen kişiler işinden, okulundan atılmakta. Evinde dini kitap bulundurmak bir suç unsuru olarak kabul edilmekte. Camiler bir bir kapatılmakta. Müslüman din adamları yoğun resmi denetimlerden geçirilmekte. Yıkıcı olarak görülen dini liderler gözaltına alınmakta ve tutuklanmakta. Dahası halka önder olabilecek kapasitedeki aydınlar sistemli olarak öldürülmekte. Çin hükümetinin Uygurları terörist, katil, hırsız, bölücü, radikal İslamcı olarak yaftalama çabası ve devletimize en büyük tehlike Doğu Türkistan teröristlerinden gelir. Uygurlar tedbirli olunması gereken, gözetlenmesi gereken düşman millettir anlayışını yaygınlaştırması ırki ayrımcılığı tırmandırıyor. Çin vatandaşlarının Uygurlara yönelik tavrı da devlet bazında yürütülen ayrımcılık siyasetinin açık bir yansıması. Çin halkının büyük bir çoğunluğu devletin yıllardır sürdürdüğü bu politikalar sonucu bir Uygur gördüğünde ona kin ve nefretle bakıyor.
Çin devleti ise kendilerini korumak için gösteri yapan Doğu Türkistan halkını Çinlilere saldıran ayrılıkçılar olarak lanse ederek Çin halkını galyana getiriyor ve Doğu Türkistanlıları linç etmesi yönünde kışkırtıyor. Hatta sivil kıyafetli askerleri kullanarak çoğu zaman olayları bizzat başlatan taraf oluyor. Doğu Türkistan halkının en barışçıl hak arama gösterileri bile en sert şekilde müdahaleyle karşılanıyor. Kadın çocuk demeden katliamlar yapılıyor. Bu politikaların sonucu olarak Çinli halkın Uygur Türklerine yönelik saldırıları, katliam ve linç girişimleri de gün geçtikçe yoğunlaşıyor. Bugün Doğu Türkistan'da hiç kimsenin yaşam güvencesi yoktur. Devlet istediği zaman istediği kimseyi tutuklayabilmekte ve istediği şekilde cezalandırabilmektedir. Binlerce kişi Çin hükümeti tarafından sudan sebeplerle tutuklanıp yerleri belli olmayan zindanlara götürülmekte, oralarda çürüyüp gitmektedir. Çin askerleri gece yarısı Uygur Türklerinin evlerini basmakta, kadın ve çocuklar da dahil olmak üzere insanları darp ederek öldürmektedir. Bu saldırılar işgalci Çin yönetiminin silahlandırdığı, sivil giydirilmiş Çin işgal ordusu mensubu ile eli sopalı çeteler tarafından gerçekleştirilmektedir. Doğu Türkistan'da meydana gelen insan hakları ihlalleri zaman zaman kimi insan hakları örgütleri tarafından dillendirilmiş olsa da bu girişimler yaşanan zulmün engellenmesinde etkili olamamıştır. Uygur Türklerine reva görülen bu zulüm günümüzde maalesef en vahşi şekilde sürmektedir. Doğu Türkistan meselesi sadece Uygur Türklerinin bir sorunu olarak görülmemeli ve vicdan sahibi bütün insanlar bu meseleyi sahiplenmelidirler. Yıllardır baskı, zulüm ve katliam yaşanıyor Çin'de. Türk halkının büyük tepkisi var. Ama Türkiye'de bazı kesimlerin en ufak bir açıklama bile yapmadığını görüyoruz. Bu kesimler bir kısmı sırf ticari ilişkileri ve ekonomik çıkarlarını düşünerek, bir kısmı da Türk davasını, Müslüman halkların haklarını savunmayı faşistlik ve gericilik sanarak bu vahşeti görmezden geliyor. 3-5 tane balina kıyıya vurup ölse eylem yapanlar, yüzlerce Türk katledilince neden sessiz kalır? Türkiye'de tüm toplum kesimlerince yapılması gereken mazlum Doğu Türkistan halkının yanında yer almaktır.